Merhabalar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bize kolay gele. Sabah saat 7 civarları, 6.30-7. Ahırdan geldik. Malları sağdık. Ve şu anda kedilerimizi besledik. Evet, köpeklerimiz var. Gel. Sako gel. Gel oğlum. Evet. Oğlum su. Gel. <laughs> Gel, gel, gel. <laughs> Rahat dur. <laughs> Aksi yapma öyle hareketler. Evet. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ay ya. Maşallah, subhanallah. Keyifleri yerinde. Bir sıkıntı yok. Evet, kedilerin de keyifleri yerinde. <laughs> Bize kolay gele. Sağ olun, var olun. Hayırlı günler dileriz. Gün ışımaya başladı. Güneş doğmaya başladı. Hayırlı günler dileriz.